Saldır aslanım benim.
Kahramanlarımız geçtiğimiz bölüm iç savaşın içerisindeydi. Çükütay ve Magby arasında dönen mücadelenin ilk ayağını Çükütay kazandı. Fakat Magby evrimleşerek Magmar oldu. Magmar'ın gücü oldukça artmıştı. Çükütay'ı epey yoran Magmar, Croconaw'ın dönmesiyle iyice sinirlendi ve Tuğkan'a saldırdı. Bunu gören Croconaw duygusal olarak çok etkilenip Feraligatr oldu ve Magmar'ı uzaklaştırdı. Ormanda tek başına oturan Magmar'ı karşılayan Steve reddedemeyeceği bir teklif sundu ve artık Magmar Steve ile birlikteydi. Bakalım bu bölüm ne olacak, izleyip öğrenelim.
Aslanım, aslanım uyan bakayım.
Aa,
Kalksana lan, bir haftadır yatıyorum.
aa. Çükütay kaburgamı hissetmiyorum.
La biz her hafta dayak yiyoruz, bir şey olmaz, kalk.
Oğlum nasıl çaktıysa kendime gelemedim ya.
Mekbar'ın siki de bir bize kalkıyor amına koyayım.
Hiç sorma Çükütay ama böyle olmamalıydı. Gidişini hala kabul edemiyorum.
Bazı çiçekler bazı topraklarda yetişmiyor aslanım.
Abi daha iyisin değil mi?
İyiyim iyiyim, bir şey yok. Şimdi Magmar nasıl acaba? Tek başına ne yapacak?
Merak etme, artık tek başına devam eder.
Onu bulmalıyız.
Unut onu, artık yok öyle biri.
Çükütay.
Ne Çikita'yı, Tuğkan sana bile saldırdı ve kendi dedi artık senin Pokemon'un değilim diye. Hatta bak bu onun Poke topu. Sen uyurken aldım cebinden.
Yapma Çükütay, dur.
Zor günümüzde yanımızda olmalıydı. Ben ne kadar sert konuşsam da haklıydım.
Bilmiyorum.
Şimdi toparlan ve ateş salonu için antrenman yapalım.
Tamam Çükütay.
Bu kim lan? Bilinmeyen numara. Sapık mı lan bu? Bakayım bu kimmiş? Alo, kimsin?
Holy moly, Çükütay, Krokonav yok.
He, biliyorum.
Ben hastanede acı kestirdim, bir baktım yok abi, ne yapacağız?
Bizim buraya geldi oğlum, sana da bir Pokemon emanet edemiyoruz lan.
Abi vallahi özür dilerim.
Sıkıntı yok, Feraligatr bile oldu bilen mi?
Damn, bunu nasıl kaçırdım abi ya?
Eyvallah değildi, koca adam oldu aslanım benim.
İyi abi, sevindim, bir ihtiyacın olursa ara beni.
Tamam canım, hadi Allah'a emanet.
Görüşürüz.
Abi hadi çıkalım.
De haydi gidek. Bu Pokemon kim?
Lan dilimin ucunda neydi bu ya? Amına çazirt miydi bu, neydi?
Bu bir Charizard.
Evet, yaklaştım yaklaştım sayılır bu. He, burası çok güzel. Şehirde savaşmak çok doğru olmaz. Geçen sefer şikayet yemişiz.
Harbi mi lan?
Helallah, komşular ağzımıza sıçtı sen baygınken. Her neyse başlayalım. Sen bir tane Pokemon ver, sen de bir tane seç. Antrenman maçı yapalım.
Bir dakika, sen mi savaşacaksın?
Evet aslanım, birçok maça tanıklık ettim. Belki de benden bir şeyler kaparsın he.
Tamam yapalım Mert, hakemlik sende yine.
Tamam abi.
Kuralları biliyorsunuz. Pokemon'lara gösterin baylar.
Ben başlıyorum. Sem'i seçtim, Hitmonchan.
Bak şimdi ne yapacağım aslanım. Seni seçtim Feraligatr aslanım benim.
Ağzına sıçayım Çükütay. Hani trikoyu almıştın?
Ulan var ya harbi şeyim ha. Neyse siftah yapayım dedim ya, kızma.
Pokemon'lar seçildiğine göre maçı başlatıyorum. Sağ tarafımda meydan okuyan Çükütay ve Feraligatr. Sol tarafımda ise Tuğkan abi ve Hitmonchan. Herkes hazırsa üç, iki, bir, başlayın.
Feraligatr aslanım su tabancası.
Hitmonchan savunmaya geç ve savuştur. Çok iyisin. Şimdi zayıf yerinden vuralım. Yıldırım yumruğu.
Ben amına koyayım sildim Feraligatr sildim. Aha çok iyi, şimdi şey yap. Ee, neydi lan o? Amına koyayım unuttum.
Hitmonchan hızlı saldırı. Şimdi mega yumruk.
Hele bir bakayım neler varmış burada. Ee, canım hiper ışının var mı? Ee, bu yok. Çift bıçak var mı peki? Hem o da yok. Peki şey, e, öfke var mı öfke? E amına koyayım, öfke yok, hiper ışın yok, o yok, bu yok. Neyin var? Götümüzü mü siktirelim burada? Hele bir düşüneyim. Hmm, hmm. Aha buldum buldum. Aqua kuyruk, evet aha, aqua kuyruk kullan.
Hitmonchan hızlı bir şekilde sıyrıl oradan. Şimdi mega yumruk.
Lan heyecan yaptım lan. Lan şey kullan. E, neydi lan? Ha, ejder pençesi onu kullan.
Hitmonchan yakın dövüş.
Ulan ne, ne yapacağım ben bilmem ki amına. Ha, korkunç surat Feraligatr, korkunç suratını kullan canım. Bitirelim maçı canım, sonra yemek yeriz. Tasfiyeni kullan.
Hitmonchan maç yapamayacak durumda. Kazanan Feraligatr ve Çükütay.
Ulan Pokemon'dan bile dayak yiyoruz. Ne oldu bize? Basiretimiz mi bağlandı anlamadım ki ya.
Bacino pompenak, bacino pompenak.
Çükütay kafi bugünlük. Kafa olarak kendimi toparlayamıyorum. Aklım hala Magmar'da.
Tamam aslanım, sıkıntı yok. Başka bir gün yine eline veririm.
Siktir la.
Lan alım ben şakacık yaptım.
Umarım Magmar iyidir. Kim bilir şu anda ne yapıyordur.
Magmar, güçlü bir Pokemon olma yolunda en önemli etken pes etmemek ve tüm gücünle saldırman gerekiyor.
Magmar.
Şimdi Hitmonlee Mega Tekme ve Magmar çarpmanı kullan. Bunu yaparken de fiziksel savunmanı güçlendir.
Hitmonlee.
Bu çok iyi. Daha da iyi olacaksın. Şimdi Hitmonlee'nin saldırılarına karşılık verme Magmar.
Magmar.
Böylelikle savaşlarda direncin iki katına çıkacak. Hitmonlee alev tekmesi ardından tekrar Mega Tekmeyi kullan.
Hitmonlee. Magmar. Hit. Magmar.
Bu canını yakmış olmalı Magmar. Bir sonraki eğitimimiz tür olarak zayıf olduğum bir Pokemon'a karşı olacak.
Magmar.
Sıkı eğitim başlamak üzere. Seni turnuvaya kadar diğerleriyle eşit güçte yapacağım, merak etme Magmar.
Magmar.